Selamünaleyküm arkadaşlar. Bakın Bella. Bella artık abdestli yaklaşıyor. Hadi gel Baron. Hadi oğlum. Bakın Reyna'nın ayağındaki kızan kanamalarını görüyorsunuz. Bakın ayağını kaldırarak işiyor. Erkek gibi zaten yeri meri kazatıyor. Bir acayip acayip bir şey bu ya. Yani bu kızana girmemişti arkadaşlar herhalde. Yani kızanın yaklaşıyor diye bu kadar mevzular oldu. Ama e, daha henüz kanaması var demek ki. E, yani kızan çiftleşme için demek ki daha şey olacak. Zamanı var biraz daha herhalde, birkaç gün daha. Çünkü kanama oluyor. Ondan sonra geçiyorlar şeye. Neyse şimdi bakalım, yani bu Baron Reyna'nın üçüncü kızanı bu. Zaten e, bir ay sonra, bir ayda kalmadı. Şurada <clears throat> yirmi gün sonra falan herhalde Reyna yaşını, iki yaşını dolduruyor. Belki Baron'la Reyna'nın yavrusunu görürüz bakalım. Şimdi sabah kahvaltısını arkadaşlar yapıyorum. Temizlikten önce dedim bir yürüyeyim, ondan sonra akşam üzeri de zaten teker teker salıyorum onları. Ama şimdi Reyna ile beraber Baron'u bir yürüteyim dedim. Çünkü tek tek yürütüyorum onları. Reyna Reyna alıyor başını gidiyor ya. Araştırmacı gazeteci Reyna. Şu işemeye bakın, ayağını kaldırarak işiyor resmen ya.
Bugün yine bir sabah kahvaltısında Birol'un videosunu izledim. Ee, Aksaray'da bir yere gittiler. Orada bir, unuttum adını ya, bir tane bir arkadaş vardı. Onun Aksaray malakları vardı. Orada bir dişi köpek vardı arkadaşlar. İşte çok onun üzerine konuşurken yani çok e, sert dişilerin, e, böyle karakteri sert olan dişilerin yavrularıyla iyi ilgilenmediğini, yavru bakmadığını söylediler. Yani İnşallah Reyna öyle olmaz ya. Reyna da aslında sert bir karakter. Bakalım yavrularına annelik yapar mı? Yavru yaparsa eğer. Ben de bir merak içerisindeyim arkadaşlar. Hep beraber göreceğiz. Ama e, ben bu e, şimdi şey e, kızana daha girmemiş olduğunu, yani yeni başlangıcı olduğunu görünce sevindim açıkçası. Çünkü dedim yine bu, bu sefer de çiftleşmeyecek herhalde. Şu an çiftleşmeme gibi bir durum yok. Öyle hissediyorum yani. Şu an daha başlamadı bu iş. Bir başlasın, ondan sonra yine göreceğiz. Daha başlamadan işte kavgalar mavgalar başlamıştı ama şimdi e, iki gündür hiç öyle kavga falan ettiklerini de görmüyorum. Hatta Al Capone'la gezdirirken Al Capone'a bir daldı gerçi. Al Capone ona bir böyle yeltendi. Ama Al Capone anlamıyor yani. Daha Baron işi biliyor. Şu an hiç onu zorlamıyor. Al Capone direkt çok yaklaşıyor. O yüzden Al Capone'a sert davrandı Reyna. Bakalım Baron'la önümüzdeki günlerde anlaşacak mılar? Hadi Baron! Hadi oğlum! Hadi oğlum bakayım. Hadi oğlum bakayım. Aferin oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum bakayım. Reyna deli ya. Harbi deli. Hadi Reyna. Çim bırakmadılar ya. Aferin oğluma. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi Reyna. Hadi Reyna. Hadi kızım.
Bu Bella da, yani normalde Bella'yı getirmeyecektim de Bella önden gitti yani şerefsiz. Normalde Bella'yı daha önce salmıştım. Onu e, bağlayacaktım ama o önden tabii gitti. Dedim o da gelsin bari. Çünkü Reyna da Reyna'ya böyle sarkıntı oluyor. Baron'a da Baron da çarpıyor onu. Bella, Reyna da çarpıyor. Ama bugün hiçbir şey yapmadı ya. Koşarlarken falan dikkat ettim. Hiç önlerine çıkıp da yandan hamle yapmadı. Normalde öyle yapıyor. Herhalde geçen Reyna'nın çarpılmasından biraz aklı başına gelmiş gibi gözüküyor. Baron'dan korkuyor zaten. Bella çok böyle havladığı zaman, böyle agresiflik yaptığı zaman Baron'un yanına koyuyorum, mum gibi oluyor. Bella. Hayır Reyna. Reyna. Hayır. Aferin gel. Aferin kızım. Aferin kızıma. Bakın ee, çıkamadığımız yer burasıydı. Buradan hiç çıkamıyorduk. Biliyorsunuz ben çıkıyordum da köpekler çıkamıyordu. Yine GoPro'yu almadık ya. Buraya GoPro ile gelmek lazım çünkü telefonla olmuyor. Bir GoPro ile Reyna ile buraya geleceğim arkadaşlar. Reyna biliyorsunuz geçen gün düz duvara tırmandı resmen. Ama buranın da kestirmesi olduğunu bildiği için kurnazlık yapıyordu Reyna. Gidiyordu arkadan çıkıyordu. Şu arkadan çıkıyordu. Zaten buraya geldik mi buralara dalış yapıyor. Burada herhalde fare mare mi var? Kedi, ne var belli değil yani. Bak. Koklaya koklaya gidip bir şey arıyor yani. Baron'la Reyna'nın yavrusu olursa Baron Reyna ablaya vereceğiz. İnşallah. Ama tabi yurt dışına <clears throat> çıkışlar da yasaklandı sanırım. <clears throat> Aferin oğluma. Aferin oğluma. Baron.
Aferin kızım. Gene önüne geçiyor ya. <clears throat> Arkadaşlar bir de şunu söylemek istiyorum. Yani bu biz kimsenin, bakın ne yapıyor ya. Bak oradan kendi çıkacak ha ben. Aferin kızıma. Hadi lan. Bella kaşınma. Bu normal bir köpek değil gerçekten. Bu Reyna gerçekten içinde bir çılgınlık besliyor yani. Duvarlarda geziyor ya. Kayalıkların üstünde. <laughs> Ya Reyna. Arkadaşlar biz yani köpeğimizi başkasının köpeğiyle hiçbir zaman kıyaslamadık yani. Baron şundan iyidir, bundan kötüdür. Ne bileyim ee, şunu boğar, bunu boğmaz. Zaten bu boğar boğmaz laflarına uyuz oluyorum. Yani böyle köpeği e, hemen dövüştürmeyle böyle ölçmek, köpeği boğuşmayla ölçmek bence yakışmıyor. Bu tarz söylemlerde bulunan arkadaşlara ben uyuz oluyorum. Açık söyleyeyim. Kim üzerine alıyorsa alsın. Ayıptır ya. Yani bu bunu boğar, bu bunu boğmaz. Sizin demenizde boğulma, bo- boğma olmuyor. Tamam mı? Yani çocuk gibi hayaller kurmayın. Çocuk gibi konuşmayın. Ayıptır. Boğsa ne olur, boğulsa ne olur? Yani mutlu mu olursunuz? Ben... Hadi Baron! Gel buraya! Gel buraya! Baron budur işte arkadaşlar. Bağırdığın zaman gelecek. Aferin oğlum, gel. Gel oğlum. Aferin. Reyna'yı da al gel. Al Reyna'yı. Gel. Aferin kızım. Hadi kızım. Böyle söylemlerde bulunmayın diye uyarıyorum insanları ama yine de e, yapıyorlar. Kıyaslama yapıyorlar falan.
Kendi köpeğinizi övecekseniz de başkasının köpeğiyle karşılaştırıp övmeyin. Yapmayın böyle hataları. Gaza gelmeyin. Çocukluk yapmayın. Yani ayıptır. Ee, iki tane gaza geliyorsunuz. Yok baron öyledir. Yok baron çöptür, möptür. Çöp möp kardeşim. Ben baronu, baronun ne olduğunu zaten herkes biliyor. Barona laf atanlar ancak çekemeyenler. Yani yok öyledir, böyledir. Baron, baronun yanına gelen köpekleri biliyorsunuz. Kimseye eyvallah demedi yani. Biz tanıştırma babında karşılaştırdık. Video da çektik, gördünüz ama yani bu, ben böyle şeylere, yani köpekler bakın Kangal'ın kralı var. Yavuz'la bile karşılaştı baron. Ona da eyvallah demedi yani. Baron ne yapacak yani? Şimdi illa bunun e, kıyaslamasını yapıyorsunuz. Yani illa baronu mu kullan? Başka gidin başkasının köpeğini kullanın o zaman. Başkasının köpeğiyle kıyaslayın. Niye benim köpeğimle bunu kıyaslıyorsunuz? Ben kıyaslıyor muyum falanca kişinin köpeği ya baron bunu boğar falan dediğimi duyduysanız tamam. Bir de bu boğma dövme lafı ne demek ya? Yani ben kendi... Hadi Reyna gel kızım. Benim yanıma gelen köpeklerle bile bu kelimeleri kullanmadım. Ben bir şey söylemek istemiyorum daha bu konuda çünkü yani bu biraz çocukça bir şey oluyor. Yani benim köpeğim senin köpeğini döver falan filan konuşması ne demek ya? Ha bir de şu var yani. Nereden biliyorsun döver? Yani sen ne zannediyorsun da döver diyorsun? Nasıl yani, bunu nasıl anlıyorsun? Yok şunu boğmuşlar, bunu boğmuşlar. Ben uyardım, bu söylemlere girmeyin diyorum. Hala insanlar çıkıp böyle şeyler konuşuyor. Kardeşim benim iyiliğime de konuşmasın kimse, tamam mı? Kötülüğüme de zaten konuşanın hakkını alacağız ahirette. Ama ayıptır ya. Ben açık açık söylememe rağmen benim baronumu böyle kötülüyorsam ben her türlü şeyi söylerim yani. Bunu kaldırabileceksen konuşacaksın. Bunu diyorum. Gene konuşuyorlar ya. Yani bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Adam çıkıyor konuşuyor. Tamam mı? Güya iyilikten mi konuşuyor? Ne yapıyorsa ama altında bize hakaret eden mi dersin? Köpeğimize hakaret eden mi dersin? Ayıptır ya. Bunlara niye siz şey yapıyorsunuz ki yani? Bunlara niye imkan veriyorsunuz? Böyle şeylerin olmasına. Bırak kardeşim, sana biz konuşma dedik.
Ayıptır ya. Hala çıkıyorsunuz konuşuyorsunuz ya. Yok senin, senin köpeğin kral olsun kardeşim ya. Başlatacaksın beni şimdi kangalına da sana da. Tamam mı? Ondan sonra göreceksin. Allah'ım ya Rabbim ya. Ulan sizin köpeğiniz iyi olsun. Bırakın benim köpeğim ya. Benim köpeğimle kıyaslamayın. Gidin başka köpeklerle kıyaslayın ya. Zorunuza mı gidiyor anlamıyorum ki. Ne baron? Aferin oğlum. Ayıptır yani, bunu ben uyardım. Bir daha zaten duyarsam bu sefer ağır konuşacağım. Bakalım altından kim kalkacak. Bir daha duy- duyarsam ağır konuşacağım yani. Ben söylüyorum. Benim he konuşan tinercisi minercisi konuşuyor ama ya bizim tanıdığımız insanlar konuştuğu zaman uyuz oluyorum açıkçası arkadaşlar. Ayıptır ya. Kaç sefer söyledik, çıkıyorsunuz canlı yayınlarda yok baronu döver, yok bilmem baron onu bilmem ne yapar. Ayıptır ya, çocuk musunuz ya? Benim ağzımdan böyle bir şey duydunuz mu hiç? Bir de herhalde bunlar e, yani bir şeyi herhalde tek gözle bakıyorlar ya. Yani böyle iki dakikasını almaz, bir dakikasını alır. Ne demek bu ya? Ne, neyi konuşuyorsun şey? Sen bu yani o kadar dem, küçümsüyor ki yani. Bence iki dakikasını almaz. Bence iki dakikasını almaz diye bir kelime oluyor. Bana ben bunu bana şimdi attılar. Demek ki insanların dikkatini çekiyor ki bana atıyorlar bu şeyleri, konuşulanları. Bence iki dakikasını almaz. Yani köpeği o kadar küçümsüyor ki. Yani baron o kadar küçümsüyor ki arkadaşlar. Ondan sonra bana diyorsunuz ki yok öyle de bir... Yani köpeğin iki dakikasını almaz ne demek ya? Yani baron iki dakikasını almaz. Yani ayıptır ya. Şimdi her köpeğin de bir gücü var arkadaşlar. Ama bunu kıyasa kıyas yapmak lazım yani güçleri. Ben ee, ben yine de kıyaslama yapmıyorum. Böyle konuştum ortadan da ee, artık üzerine alan alsın. Bu konulara da bir daha girilmesini istemiyorum. Bakın uyarıyorum. Sonra ağır konuştuğum zaman olmaz yani. Ya bana da yakışmaz ama bazen sinirleniyorum. O zaman gerek yok ki bizi sinirimizle oynamaya gerek yok ya. Gerek yok yani. Bununla, bunu istiyor musunuz da yani böyle söylemlere devam ediyorsunuz? İstiyorsanız hakkını veririm ben, tamam mı? Söylerim, konuşurum yani. Anladın mı? Ben uyarıyorum yani. Bir daha ikide bir ya zaten tin, dediğim gibi tinerci minerci konuşur eder yani. Veya e, vatandaş eleştirir, konuşur, tamam. Ama ya bizim yüzümüze gülüp de böyle arkamızdan konuşmayı ben kabul etmiyorum arkadaşlar. Yüzüme karşı iki dakikasını alır deseydi ben derdim ona siktir git der. Tövbe estağfurullah ya. Neyse.
Neyse arkadaşlar, ben e, daha fazla uzatmayacağım, sinirlerim bozuluyor. <clears throat> Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bu bu konulardaki son uyarımdır. Sonra e, kalp kırmayalım yani. Tamam. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.